Her Telden Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Evet, öncelikle geçen haftanın sorusuyla başlayalım. Geçen hafta Amazon kadınlarının eline düşmüş bir adam vardı ve adamı öldüreceklerdi. Adama son bir isteğin var mı diye sormuşlardı ve adam son bir isteği olarak öyle bir şey istemişti ki hiçbir Amazon kadını adamı öldürememişti. Bu istek neydi diye sormuştum. Evet, istek şuydu. Adam diyor ki beni diyor içinizden en çirkini öldürsün. Evet, hiçbir Amazon kadını böyle bir istek karşısında adamı öldürmeye cesaret edemiyor ve adam kurtulmuş oluyor. Evet, geçen hafta kısa bir soru sormuştum kürdanlarla alakalı. Şimdi bunun cevabını videonun sağ tarafında birlikte izleyelim.
Geçen hafta sorduğum soruda 15 tane kürdan kullanaraktan 5 tane kare yapmıştım. Bu 5 kareyi 3 kürdan eksilterekten 3 kareye nasıl düşürürüz? 3 eşit kareye nasıl düşürürüz diye sormuştum. Bunun cevabını şu şekilde yapıyoruz. Evet. Birinci kürdan şunu alıyorum. Evet. İkinci kürdan bunu alıyorum. Evet. Son olarak da şu kürdanı aldığımda 3 kürdan eksiltip 3 kareye düşürmüş oluyorum.
Evet. Geçen haftanın sorusu ve bu sorunun linkini videonun sonunda bulabilirsiniz. Evet, bu hafta size yine harika bir soru hazırladım. Evet, sorumuz şöyle. Adamın bir tanesi polise şikayete gidiyor. Polise diyor ki ben diyor size diyor bir ihbarda bulunacağım. Polis buyur anlat diyor. Ben diyor aynı böyle yağmurlu bir havada dışarıda koşu yapıyordum. Bir anda bir evden ses duydum diyor. Koşaraktan evin yanına gittim. Cam diyor buğulanmıştı diyor ve camın buğusunu sildim ve içeri baktım diyor. O da nesi? Bir tane kadın kanlar içinde yerde yatıyor diyor. Hemen diyor bu kadına yardımcı olun. Büyük bir ihtimal kadın ölmüş olabilir diyor. Ve bu hikayeyi, bu şeyi söyledikten sonra polis adamı hemen gözaltına alıyor ve bir sorguya çektikten sonra adamın katil olduğunu tespit ediyor. Polis adamın katil olduğunu nasıl anladı? Evet, cevaplarınızı yorumda bekliyorum. Abone olur, like atarsanız memnun olurum. Bir hafta sonra yeniden görüşmek üzere. İyi günler.